Merhaba. Size şimdi güzel bir başlama tekniği göstereceğim. Önce e, uzun tuttuğumuz ipimiz vardı, e, yaptığımız tekniklerden birinde hatırlarsınız. Yine bu şekilde ipimiz olacak ama bunu iki kat yapın. Tek kat da olabilir ama iki kat yapıldığı zaman daha güzel oluyor. Evet, şimdi ilk başladığımız klasik başlama tekniğinde olduğu gibi baş parmağıma şöyle sardım, çaprazladım, bir ilmek çıkardım. Bu birinci kademe bu. Sonra parmağımı alttan, bakın şöyle alttan iki, iki katlı ipi parmağıma doladım. İkinciyi de böyle çıkardım. Şimdi normal bir, iki, ikinci işlem. İki işlem sırasıyla oluyor. Evet, tekrar bir, iki, bir, alttan geçiriyorum, iki. Bebek yeleklerinde çok da güzel olur. Bebek yeleğinde bununla başlayalım mı? Ne dersiniz? Evet, tekrar yapayım. bir, iki. Evet. Bir tane ilmekten iki ilmek çıkıyor şeklinde bir görüntüsü oluşuyor. Evet. Görüşmek üzere.